Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle gördüğünüz üzere iki renkten oluşan bir model çıkaracağım. Çok kolay, çok basit ve herkesin yapabileceği bir tarzda bir model arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz modelimi. Şöyle iplerimin numarasını söyleyelim. Altın Başak yüz kırk iki. Şöyle krem rengi, krem renginden biraz daha koyu arkadaşlar. Su yeşili yüz yetmiş dört çizmeli arkadaşlar. Şöyle kenara koyalım. Şöyle ipim, tülbentimin ipi çekilmiş. İplerden dolayı arkadaşlar, ipin makaralarından dolayı böyle çekilmeler oluyor. Dikkat edin bunlara. Şöyle tığımda yirmi bir numara. Hemen şöyle alt kısmına geçelim modelimizin. Bakın şu şekilde alt kısmını yapacağız. Çok basit. Herhangi bir tığ battısına ipimizi sabitleyelim. Şöyle ipimi alayım. Şöyle arkadaşlar, herhangi bir yerine sabitledim. İki kere tığıma doluyorum. Bir tane tığ battı bırakıp ikinci tığ battıma şöyle şu şekilde giriyorum. bir, iki, üç, dört kere de çıkardım. Burada dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çıkarttım. Zincir çektim. İki kere tığıma doladım. Yaptığım trabzanımın içine giriyorum. bir, iki, üç kere de çıkarttım. Tığımda iki tane ilmeğim kaldı. Yine tekrardan iki tane ilmeğimi doluyorum. Aynı yere bir, iki, üç kere de çıkarttım. üç tane ilmeğim kaldı. iki kere tığıma doladım. Aynı yere bir, iki, üç, üç tane ilmeğim dört tane ilmeğim kaldı arkadaşlar. Bir dört zincir çekmiştim. Bir de yanında üç tane trabzan yaptım. Hepsini birlikte alıyorum. Şimdi bu kısımda bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım, topladığım bu ilmeklerimin içinden tekrar şöyle dört ilmeğimi sabitliyorum. Şu şekilde girdim. on iki tane sıkı bir şekilde zincir çekiyorum. Çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi bu kısımda bir, iki, üç. üç tane ara bırakıyorum. Şöyle sayalım. bir, iki, üç. Şu kısma girdim.
Bakın şu şekilde giriyorum. İki kere tığıma doladım. Yine bir tane göz bırakıp şu şekilde giriyorum. bir, iki, üç, dört. dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç kere de çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç kere de çıkarttım. üç tane trabzan yaptım. Dördüncü tra-, e, zincirimde trabzan olarak sayıyoruz. Hepsini birlikte çıkarttım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım ilmeklerimi şu şekilde dört tane ilmek çektiğimin içinden tekrar geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane yaptım. bir, iki, üç. Şöyle sonuna ekledim arkadaşlar. Burada ipimi kopartıyorum. Aynı devam edeceksiniz işleminize. Üst kısmına geçeceğim. Çok basit, çok kolay arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir tarzda. Şöyle bakın. Şimdi hemen sayıları ayarlamak için başlamıştım arkadaşlar. Sizler nereden başlıyorsunuz? İlk başta şuradan bakın yaptığımız, kamerayı sabitleyeyim. Yaptığımız şu kısımdan başlıyorsunuz. Şuradaki araya bakın, yaptığım araya sık iğne ile birleştirmiştim tığ battımı, onun üstünden doğru arkadaşlar şöyle alıyorum bakın. Şöyle aldım. Bir sıkı bir şekilde bir, iki, üç, dört, dört zincir çektim. dört zincir çektiğim yuvamın içine tekrar giriyorum. Şimdi bu kısımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sabitliyorum aynı yere. Şöyle dokuz zincir çekiyorum tekrardan iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar aynı yuvama girdim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yuvamın içine giriyorum. Şu şekilde dört tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, pardon, sekiz, dokuz. beş tane yaptım.
Burada da beş tane yapmıştım. Şimdi arkadaşlar üst kısmına biraz az zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane çekeceğim. Yetmezse on tane falan çekeceğim arkadaşlar. on tane zincir çektim. Bakın şu kısımda hemen battığım sık iğnemizin üstünden doğru alarak sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bu battığım yerler belli olacak bu kısımda. Biraz açık renk olduğu için fazla gözükmeyebilir. bir, iki, üç, dört. Şöyle dört zincir çektiğim kısma giriyorum tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yuvamın içine girdim. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç, beş tane yaptım. Şimdi on tane yine zincir çekiyorum sıkı bir şekilde. üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Buradaki e, zincirinizi arkadaşlar elinizin sıkılığına ya da genişliğine göre ayarlayabilirsiniz. Benim on tane tam denk geliyor. Şöyle alt kısmından doğru geçirdim. Şöyle sık iğnemi yapıyorum. Bu sık iğneyi çok sıkı yapmayın. Gevşek tutun arkadaşlar ki şöyle düzgün bir şekilde belli olsun yaptığınız yer. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine üst kısmına giriyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hızlı geçiyorum burayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yuvamın içine girdim. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar yuvamın içine girdim. on tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on. Şöyle tekrar giriyorum bu kısma. Şu şekilde. İsterseniz dokuz tane yapabilirsiniz. Fazla geliyorsa arkadaşlar. bir, iki, üç, dört.
Batıyorum içine. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın böyle oyaların püf noktası sadece elinizi sıkı tutmanız arkadaşlar. Ne kadar eliniz sıkı olursa o kadar modeliniz güzel durur. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Devam ediyorum. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Devam ediyorum. dört tane oldu. üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz. Şöyle girdim. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Şunun içine giriyorum. bir, iki, pardon. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Girdim. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Devam ediyorum. Şu şekilde üç, dört, beş. Şimdi on tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuraya hemen giriyorum arkadaşlar. Üst kısmına doğru gireceğim. Şöyle ve kopartıyorum. Ütüleyip de geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitirdim. Bakın şu şekilde modelim oluştu. Açık renk olduğu için çok böyle açık renk gibi gözüküyor arkadaşlar ama gerçekten çok güzel oldu. Bilmiyorum, rengini gerçekten <laughs> ayarlayamadım şu anda. Işıktan dolayı çok açık renk gibi gözüküyor ama e, tam şu şekilde bir renk arkadaşlar. Tam arka planda gördüğünüz ipin renginde. Ama dediğim gibi işte ışıktan dolayı bu şekilde çıkabiliyor bazen. E, modelimizi beğendiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Hangi model seviyorsunuz gerçekten bilmiyorum. E, fıstık oyaları genelde çok fazla izlendiği için genelde fıstık oyalarından çıkarıyorum ama böyle modeller isterseniz bu modellerden de örnekler yapabilirim. Yorumlar kısmında hangi modelleri daha çok çıkarmamı istiyorsanız arkadaşlar onu mutlaka yazmanızı istiyorum. Yorumlara aşağıda hemen yorum kısmına.
E, ben de onlara zaten cevap veriyorum. Hiç kimseye cevaplamadığım olmamıştır ya da görmemişimdir arkadaşlar. Gözümden kaçanlar olduysa gerçekten kusura bakmasınlar. Bazen e, kaçabiliyor. Bu şekilde modelim oluştu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben de sizlere anlatabilmişimdir arkadaşlar. Ara kısımlarını biraz fazla açabilirsiniz arkadaşlar. Benim bu, e, bu şekilde yaptığıma bakmayın. Hani e, ara kısımlarını bir tık daha e, açabilirsiniz. Bu şekilde. Benim çok hoşuma gitti. Çok sevdim açıkçası. Böyle kibar duran modeller gerçekten çok güzel oluyor. Hele e, çeyizlik olacaksa ya da poğaça, e, poğaça denilen adetimiz vardır. Ona konulacak da bence bu modellerden konulursa arkadaşlar çok güzel olur. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.